Galatasaray sezon başında Nicolo Zaniolo'yu satın alma opsiyonuyla birlikte Udinese'ye kiralamıştı. Mukavelede opsiyonla ilgili iki farklı yol bulunuyor. Bir Udinese, on milyon euro ödeyerek Zaniolo'nun bonservisini alabilir. iki Udinese, beş milyon euro ve gelecekteki satıştan yüzde elli pay karşılığında Zaniolo'yu alabilir. beş milyona aldılar fakat Udinese bu iki alternatife de sıcak bakmıyor. Kendileri açısından daha uygun koşullarla işi bitirmeye çalışıyorlar. Serie A temsilcisi, stoper arayan Galatasaray'a Thomas Kristensen'i önerdi. bir nokta dokuz sekiz boyundaki savunmacı, iki bin yirmi üç yazında Aarhus kulübünden beş milyon euro karşılığında alınmıştı. Kabul E D E R L E R S E yirmi üç yaşındaki Danimarkalı stoperin durumu, Galatasaray tarafından değerlendiriliyor. Oyuncunun şu andaki tahmini piyasa değeri dokuz milyon euro civarında. Bu sezon bir sakatlık problemi de yaşadı. Eğer Sarı Kırmızılılar öneriyi kabul ederse Thomas Kristensen haricinde bir miktarda para alarak Zaniolo'nun tapusunu Udinese'ye gönderecek.